Merhaba, bugün ben de sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlu günler. Biz eşimle şöyle Müge Anlı başlamadan bir kahvaltımızı ettik. Kahvaltımızı ettik. İkimiz baş başa. Kızım sabah işine gitti. Biliyorsunuz erken gidiyor. Oğlumun da bugün biliyorsunuz öğrencilerin sınavları başladı. Sınavı var. Sınavına gitti. O da karnını doyurdu gitti. Şimdi ben de ikimizin bulaşıklarını hemen elde yıkıyorum az diye. Ondan sonra da günlük işlerime başlayacağım inşallah. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir sorun yoktur. Sağlığınızda, hayatınızda. Şimdi burası böyle biraz ters oluyor. Işık yok. Mecbur bu tarafa koyunca ışığımı açıyorum. Ona rağmen yine de çok net aydınlık değil. Farkındasınız. Şimdi ben bunları yıkadım ya. Şurayı bir kurulayayım. Şey yapacağım. Misafirim gelecek arkadaşlar. Yoldalar, geliyorlar. Böyle Bolu'dan misafirler geliyor. Hemen onlar için geldiklerinde atıştırmalık böyle kek börek yapacağım. Sonra akşama bir yemek yaparım. Bulaşıklarımı kaldırdım işte. Onlar orada dursunlar. Birazdan kurularım. Şöyle bir sildireyim. Bunu da yıkayayım. Hemen kekimi çırpıp atayım. Böyle bir bakayım kakaom varsa kakaolu sade karışık yaparım. Bilmiyorum nasıl yapacağım bakalım. Hemen bir kekimin malzemelerini hazırlayayım. Hatta yumurtasını şekerini çırpayım ki size ses olmasın. Ondan sonra görüşelim. 4 tane yumurtalarım çok küçüktü. 4 yumurta, bir kupa şöyle bir bardak toz şeker çırptım bir güzel. Oldu sanıyorum, böyle köpük köpük oldular. Bir bardak yağım var. Bir bardak süt katacağım. Standart kek yani, özel bir kek değil. Bir hamur kabartma tozu, bir şekerli vanilin, biraz da kakao aldım yanıma. Kek kalıbımı da yağladım. Şimdi hemen çabucak sizin yanınızda çırpacağım. Yağını, sütünü, ununu katarız, kaşıkla şey yaparım onu. Sizi çok alıkoymak istemiyorum gürültüyle. Bir bardak süt.
Kabartma tozunu ilave edeceğim. Bir paket vanilyamı ilave edeceğim. Şimdi bir daha karıştıracağım. Sonra ununu katacağız. Ununu da 2 bardak katacağım. Yaklaşık olarak. Şimdi bir bardağını yedireyim. Diğer bardağını da hazırlayayım. Onu çırptıktan sonra da diğerini. Şimdi şöyle yapalım. Bu kap da o kadar kullanışlıymış. İyi ki almışım. Sığmayacak diye düşündüm. Küçük geldi bana ama tam geliyor. Diğer bardağı da katayım. Tamam. Döküyorum. İnşallah güzel olur.
Nurcan, çöpçüler geliyor, ben aşağı iniyorum ayağım aracıyla.
Efendim aşkım. Tamam. Çöpçüler geliyormuş. Çöpü indirecek eşim. Şimdi buna da kakaoyu koyacağım. Bir kaşık yeter herhalde. Evet. Kakaolu hamurum da hazır. Telefona bir bakayım. Arkadaşlar telefon çaldı ya, misafirlerimiz iyice yaklaşmış. Konum istemişler kızımdan. Sonra dedim ki anneciğim Bolu'dan geliyorlardı değil mi? Hayır dedi. Kastamonu'dan dedi. Taşköprü'den geliyorlar dedi. İyi dedim. Ben yanlış söylemişim. Bolu'dan geliyorlar diye düşündüm dedim. <laughs> Yok dedi, Bolu'ya varmışlardı. Hani Bolu'dalardı o ara aradığında dedi. Ha dedim. Ben de Bolu'lar diye anladım. Yanlış şey yapmışım. Şöyle hemen kakaolu hamuru koyuyorum. Hemen şöyle gelişi güzel karıştırıyorum. Umarım güzel olur. Misafirlerime çayla ikram ederim yoldan geldiklerinde. Bayağı bir karıştırdım.
Evet. Kekimiz şimdilik hazır. Tabii ki pişmeye. Hemen şimdi önce teli koymalıyım ama. <laughs> Izgaraya koymalıyım ki keki koyayım. Evet. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim utandırmasın misafirlerimize karşı. Şimdi ben buraları hemen toplayayım arkadaşlar. Sonra da böreği hazırlayalım. Canımlar, ben şimdi böreğimi yapmaya başlayacağım. Ne yapacağım? Tepsimi yağladım, hazırladım. Tepsi böreği yapacağım. 250 gram lorum var. Benim hatırlıyor musunuz ıspanak yemeği yaptığımda şey yaptım. Bir tutam böyle çorba yapmak için ayırdım. Ben şimdi ne yaptım? Bu lorun üstüne bunu da şey yapacağım. İnce ince kıydım ki daha çok yere ulaşsın. Normalde biraz daha iri yapabilirdim. Tuzla ovdum. Üstüne serpeceğim. Böyle ıspanaklı, lorlu bir şey olacak ama ıspanak da maydanoz kadar görünecek bence böreğin içinde. Olsun, lezzeti gelir. Burada hemen 3 yumurta, göz kararı biraz yağ, çoğunluğu yoğurt, birazı süt açtım. Azıcık tuz ektim. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı kadar olabilir ya da daha biraz karbonat koydum. Yoğurt kattığımda böreklere ben illa koyarım karbonat. Çırptım, hazır. Yufkalarım burada. Tazecik yufka gitti. Eşim aldı bir koştu hemen. Tepsi böreği kat kat yapacağım. Ortasına lorla ıspanağını koyacağım. Bu kadar basit.
Elde olsa bu böyle geceden yap, gündüze beklet. Daha güzel olur dolapta bekleyince ama şimdi mümkün değil. Ben hemen fırına koyacağım. Canım istedi. Susamı seviyorum ben böreklerde. Susam da ektim üzerine. Şimdi doğrudan kaç derece? 200 dereceye çıkardım fırını. 200 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar inşallah yakmadan pişireceğim. Bakalım nasıl olacak. Canım arkadaşlarım. Ben şimdi yemek yapıyorum, akşam yemeğini. Neler yaptık, neler bugün. Biraz koşuşturmacalı geçti. Patatesim vardı, hemen onu doğradım. Şimdi biraz soğanını kavurdum, patatesi ilave ettim. Salçasını kattım. Biraz kavrulsun, su ilave edeceğim ama tavuk haşladım böyle. 3 tane incim hemen vardı. Tavuklu patates yemeği yapacağım. Bir de makarna koyacağım. Şimdi domates suyumu açtım. Domates suyunu katacağım yemeğin. Bulaşıklarım burada. Gelen misafirlerim hemen böyle bir çay, hemen yoldan geldiler uzaktan. Hemen bir çay, börek, işte kek yedirdim. Ondan sonra domatesi katayım. Bir yarısını katayım, bakalım nasıl gelecek. Evet, tamamını katabilirim. Yediler, hemen dediler ki biz hiç oyalanmayalım haklı olarak. Çünkü hem evin temizlenmesi lazım, hem buradan bir züccaciye var mı diye sordular. Nasıl yani şey, işte viladasını aldı, süpürge, işte silmek için bezlerini, her şeylerini, her şeye ihtiyacı var yani bir evin neye ihtiyacı var? Kız sadece kıyafetleriyle geldi. Hemen ihtiyaçlarını aldı. Bibime götürdüm. Bim'den deterjanlarını aldı, temizlik malzemelerini aldı. Döndük geldik. Ben soframı kaldırdım, buraya koydum, sadece yıkamadım. Şimdi annesi kardeşi evi temizliyor.
Biz geldikten sonra da kızımız, dayısı bir de benim eşim gittiler. Şimdi kıza eşya bakıyorlar. Hemen böyle ilk etapta lazım olacak işte yatağını bir şeyler alacak. Sonra eksiklerini zamanla tamamlar. Gittiler bakmaya. Umarım halledebilirler. Ben de hemen dedim tavuğu pişirdim. Patates yemeği pişsin. Mercimek çorbam var. Bir pakette makarna koyacağım. Yemeğimiz hazır olurken ben de bir yandan bunları yıkarım. Hallolur. Şimdi az sonra kızım gelecek. Bir 10-15 dakikaya gelecek. İşten akşam oldu bile. Ondan sonra tavukları böyle didikleyeceğim, içine atacağım. Oğlumu da gönderdim dershanesine. Okula gitmişti sınava. Sınavdan geldi. Karnı doyurdu. Şimdi de dershanesine gitti. Bu hafta böyle bir yoğun hafta olacak. Allah sağlık versin. Hiç önemi yok. Atlatacaklar. Bu sınavı da atlatacaklar. Her şey atlatılacak. Geçecek. İnşallah. Yeter ki sağlık gitmesin. Şimdi koronadan çok korkuyoruz. Git gel git gel. 3 vesayet okuluna gidiyor. 3 vesayet dönüyor. Sonra da dershaneye gidip geliyor. Maalesef. Böyle. Şimdi ben patates böyle hemen makarnanın suyunu da koyayım. Tavuklarımı dideyim. Ondan sonra akşama yemeğimiz hazır olsun. Şimdi onlar yorulacak. Çarşıdakiler de yorulup gelecek. Bir sofra kurarız hemen. Allah ne verdiyse hep birlikte yeriz. Karınları doysun, yorgunlar. Sonra da ne yapacağız? Ona bakarız artık. Eşya aldıysa, eşya gelecekse yerleştirilir falan. Yok eşyalar bugün gelmeyecekse ne yapılacak bilmiyorum. Bakalım. Hayırlısı. Nasip, kısmet. Böyle arkadaşlar. Neyse ben şimdi bunları halledeyim. Sonra size pişmiş hallerini gösteririm. Eğer çekim yapabilirsem sonra kalabalıkta onları tabii ki çekmem. Ve ben fırsat bulursam çekerim. Sonra yine görüşürüz. Eğer çekemezsem yarınla birleştiririm. Vlogumuz o şekilde tamamlanır bugün. Yemeklerim hazır. Tavuklu patates yemeği. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Bayağıdır da patates yemeği yapmamıştım. Makarna, böyle bir burgu makarnayla şey arkadaşlar size çok karanlık oluyor değil mi böyle? Aslında ışık yanıyor ama ters geliyor. Şöyle yapayım.
İki paket makarnayı karıştırdım. Yarım paket boncuk, bir paket burgu. Böyle mercimek çorbam da var dolapta. Tamam, turşularımızdan çıkaracağız. Konserve turşularımızdan. Şimdi ben bir aşağı ineceğim. Bir bakayım bugün neler yapmışlar. Hemen şeylerimi de yıkadım. Tepsiler oldu. Şimdi artık akşam yemeğinden sonra bakalım. <coughs> Ah, elhamdülillah. Hapşırdım. Şimdi ben ineyim bakayım ne kadar işlerini tamamladılar. Neler yaptılar. Bir bakayım. Bulaşık makinesini açtım. Sesten rahatsız olmazsınız inşallah. Bir kısmını bulaşıklarını elde yıkadım da şu ocağımı temizledim. Ocağımı temizledim. Demirlerini bir elde yağ çözde falan temizledikten sonra dedim ki bir postada makineye atacağım ben onları. Hemen böyle açtım makineyi. İşte lavaboma çamaşır cifledim. Çamaşır suyunu döktüm. Biraz dinlensin. Durulayacağım. Mutfaktaki bütün işim bitmiş olacak. Çünkü misafirler aşağıda temizliklerini yaptılar. Yeni komşularımız, misafir de demeyeyim. Yeni komşularımız. Anne, kız kardeş temizlik yaptı. Eşim, dayısı ve kızımız eşya bakmaya siparişini vermişler. Gelecek birkaç gün sonra inşallah. Şimdi ondan sonra ben yemeğimi de hazırlamıştım ya. Çıkarttık yukarı. Hemen yemeklerini yediler. Biz de yedik, beraber yedik. Arkasından işte ben bulaşıkları yıkadım. Orada çay demledim. Bulaşıkları yıkadıktan sonra bir güzel çayımızı içtik. Kekimiz vardı ya. Kekimiz de, böreğimiz de vardı ama börek yenmedi. Kek yendi. Kekten yedik. Onlar indiler aşağı. Elimde olan battaniyeleri, yorganları, fazla neyim varsa yastıkları indirdik aşağı. En azından eşyaları gelene kadar böyle birkaç kat üst üste koyup yatarlar diye. Neyse halloldu onlar. Eşyaları gelince rahat edecekler inşallah. Böyle arkadaşlar. Ben de işte çay bardaklarını falan en son yıkadım. Hemen lavaboyla telefonu bile elimde rahat tutamıyorum. Yoruldum biraz. Yatıp uyuyacağım inşallah artık. Böyle arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Benim için biraz yorucu oldu. Cumartesi, pazar, pazartesi arka arkaya oldukça uykusuz kaldım ve yoruldum bu ard arda günlerde. Şimdi birkaç gün dinlenirim.
Ondan sonra tekrar aynı düzen devam. İnşallah. İzlediğiniz için şimdi teşekkür edeyim size. Bir başka vlogta tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yeni videolardan haber almak için unutmayın. Yorum bırakmayı da unutmayın. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.